Akşamları insanlar eee, dışarıya çıkıyor, çocuklarıyla beraber parkta. Hani gayet güzel oldu. Görünüş açısından sadece Beykoz'u değil, Beykoz'un dışında eee, farklı insanlar da farklı ilçelerden de falan geliyorlar. Bu bizim için yani güzel bir şey.
Yapılan kaldırımların olumlu yanı çok güzel oldu. İnsanlar rahat rahat geziyorlar. Rahat rahat dolaşabiliyorlar. Olumsuz yanları da yolları birazcık daralttılar. Trafik sıkışıklığı oluyor. Yeni yapılan restoran otopark olmadığından dolayı burada arabalar geçip giderken sıkıntı oluyor. Vatandaşlar sıkıntı çekiyor. B P'nin üst yoluna restorana gelen bütün arabalar çektiği için orada vatandaş mağdur oluyor. Ambulans gelse, itfaiye gelse geçemeyecek vaziyette. Yani tamam, Allah razı olsun, güzel oldu, güzel yaptılar ama bazı önlemleri de almaları gerekiyor. Önlemleri de alırsalar daha güzel olacak inşallah.
Çok güzel oldu.
Kaldırımlar e, bence çoğu yerde yersiz çok geniş bırakılmış. Yani güzel oldu, on numara ama bazı binaların önü çok aşırı derecede yol daraldı. Yani gereksiz yani. Yoksa bir sıkıntımız yok. Çok güzel oldu. Herkesin emeğine sağlık. Budur yani.
Tabii ki hizmetten her halükarda memnun kalırız. Hizmet olsun yeter ki. Fakat e, kaldırımların geniş tutulması biraz trafik açısından sıkıcı bir olay oldu. Bu da ya, halkı, insanlara aslında daha göz önünde tutarak yapıldığını düşünüyorum ama Kavacık gibi bir yerde zaten iki tane caddesi olan bir bölgede bu olay biraz sıkıntı oldu diye düşünüyorum açıkçası. Esnaf açısından e, esnafın kapısının önünde park alanı vardı önceden. Şimdi park alanı kalmadı. Yani söylenecek çok şey var ama hizmet olduğu için tabii ki hizmet doğrusu da doğru oluyor, yanlışı da doğru oluyor sonuçta. Herkes çaldığı düdüğü öttürmesini biliyor yani, öttürüyor. Burada söylenecek pek fazla bir şey yok açıkçası.
Açısından, yani esnaf açısından olumlu sonuçlar doğurabilir. İşte yayaların daha çok e, akışta olmasını belki sağlayabilir. Ama arabalar açısından şöyle bir dezavantaj yaratabilir. İşte arabaların park yerleri kısıtlanıyor. İşte önceden daha çok araba park edebiliyordu. Şimdi mesela karşı şeride arabalar park edemeyecek. Çünkü yol daraldı. Belki o açıdan bir e, dezavantajlık oluşturabilir. Ama bununla ilgili işte bir park yeri gösterilirse, bir yerde bir park, işte ne bileyim katlı otopark falan yapılırsa şey yapılabilir. Düşüncelerim bu şekilde.